Aralık ayının gelmesiyle birlikte havalar da iyice soğumaya başladı. Biz de vatandaşlara doğalgaz faturanız ne kadar geldi diye sorduk.
150 lira falan geliyor.
Önceden ne kadar geliyordu?
Önceden çok geliyordu.
Şimdi daha mı az gelmeye başladı?
Tabii az yakayım ya.
Neden az yakıyorsunuz?
Üşümeyeyim.
Bu ay çok yakmadık çünkü Kasım ayı beklendiğinden daha sıcak geçti. Dükkan içinde yaklaşık 1500-2000 lira arasında geliyor bu aylarda henüz.
Peki bu doğalgaz faturaları hakkında ne düşünüyorsunuz? İleriki daha kış henüz gelmedi ama.
Evet. Şu anda evet bayağı yüksek. Yıl sonu da geliyor. Yılbaşında nasıl ki maaşlara zam olacaksa diğer birimlere de işte doğalgazdır, elektriktir, sudur böyle şeylere de yani devlet tarafından zam geliyor. Fiyatları yüksek açıkçası konuşmak gerekirse beklediğimizden daha yüksek geliyor. Yani bir ay bir ayı tutmuyor. Ama ben bunun bir viraj olduğunu düşünüyorum. Zorlu bir viraj. Genel anlamda yani bir vatandaş olarak tarafsız bir şekilde inşallah düze çıkacağımızı düşünüyorum ülke olarak.
Doğalgaz faturaları 2000 lira geldi.
Fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Fiyatlar uçtu, çok uçtu. Herhalde sobaya döneceğiz galiba.
420 lira geldi.
Fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi fiyatlar Türkiye'de tabii ki her şey yüksek şu anda ama bizim yapabileceğimiz bir şey yok yani.
Geçen ay 90 lira, bu ay 140 lira.
Peki fiyatlar, faturalar hakkında ne düşünüyorsun?
Valla gelecek olanlara bağlı. Bilmiyorum daha ne gelecek. Kış gelmedi daha.
10-15 lira ödedim şu an. Suya şu an 150 lira para ödüyorum.
Peki abi doğalgaz faturalarında da insanlar yakınıyor. Sen ne düşünüyorsun?
Evet doğrudur. Adam mesela geliyor 200-300 lira, şu an diyor 900-800 lira geliyor diyor. 3 misli yani. %300.
600.
Diğer aylar ne kadar gelmişti?
Diğer aylar valla çoktan beri kullanmıyorum ben de. En son 800 ödediydim.
Peki bu doğalgaz faturaları hakkında siz ne düşünüyorsunuz?
Yani hani yaktığımıza göre ısınamıyoruz. Yani boşuna para ödüyormuşuz gibi. Hani ısınsak tamam diyeceğiz ki hani hak etti parayı ama hak etmiyor. O kadar yüksek faturayı.
Siz?
Ben iki çocuğumla beraber yaşıyorum ve yardım alarak geçiniyorum. Akşamdan akşama çocuklar üşümesin diye, akşamdan daha soğuk olduğu için çocuklar üşümesin diye akşamdan akşama açtım. Sadece 2 hafta 561 milyon geldi.
Peki siz faturalar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Faturalar gerçekten çok %100 galiba zam geldi. Hem elektrik 300 milyon, su 250 milyon geldi. Sadece akşamdan akşama 2 hafta yaktığım halde 561 geldi ve bunun daha kışı var. Ne yapacağız onu bilmiyorum.
Bu ay 850 liraya geldi.
Peki bu faturalar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Faturalar çok yüksek. Artık ödemekte de zorluk çekiyoruz. Ama dünya ekonomisi belli. Yani yapacak bir şey yok diye geliyoruz.
350 geldi geçen ay.
Fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Fiyatlar yüksek. Şu anki asgari ücrete göre yüksek yani.
Valla gündüzleri hiç yakmadım. Bu ay yaklaşık olarak 10 gün falan yaktım geceleri soğukta. Hatta onu da gece yarısı kapattım. Öyle olmasına rağmen 350 lira geldi. Ve eğer ki havalar daha da soğuduğunda tüm gün ve gece yaktığımızı düşünürsek en az 1 milyar gelir diye düşünüyorum. Bu da çok fazla. Vatandaş için çok büyük bir yıkım diye düşünüyorum.
Şimdi
Ulan para olmasa sen gelir yapar mısın?
ya baba bir dur. Kız sana soru soracak.
Millet artık depresyonda vatandaş.
Diyeceksin ki işte doğalgazdan memnunum veya değilim.
Ya ne memnun? Çekmemiş ki memnun olsa memnun olur.
Ya adamın evinde doğalgaz yok.
Kimin?
Bu adamın evinde doğalgaz yok.
Yok mu senin doğalgaz?
Ya yok şey var. Gelmiş kutuyu bağlamış oturuyor.
Soba yakıyor da sobayı da yakamıyor.
Ha?
Çalışmıyor mu daha?
Yok.
Ya bu adam sobayı bile yakamıyor.
Ha.
Kömürün tonu olmuş 7,5 milyar.
Kızım anlaştık sonunda ama derdimiz şimdi sen doğalgazlı bir vatandaşına röportaj yapın.
Ne doğalgazına
Yani.
Para yok para.
neyin doğalgazı yani?
Para verirse yardım ederse geliyor.
Ne doğalgazı ya?
E da ben ne diyeyim ihtiyar adam bile ne diyeyim daha?
Tamam.
Şimdi ben ne diyeyim?
Haber ne kanalı bu?
O yardım ederse olur.
Haber
Yukarıdaki yardım ederse olur.
Neyse.
O şeyler var ya ne diyeceğim?
Ha.
Ola şeyi çıkartmış bana para vermiyor.
Ha.
Ola ben çoban adam.
Kim ne bu, ne parası?
Devlet baba
Değil, devlet baba para vermez mi ya?
neyle veriyor? Herkese veriyor bana vermiyor. O destek şeyi var ya.
Niye vermiyor? Sen Rusya'dan mı? Türkiye'desin.
Ya Türk'ün böyle boşu.
Bize veriyor da sana niye vermiyor?
Ya bu bayrağın altında mı?
Ha?
Ha bunu askerlik yapıyor. Mesele yok.
Baba, senin bir yanlışın var.
Ola ben sen bilme.
Verir. Bu devlet var ya.
Ola vermiyor, vermiyor.
Verir, verir.
Vallahi vermiyor ya.
Verir. Sen
Ya hepsine verdi bana vermedi ya.
verir, verir, verir.
Daha sen söyle.
Sen yeter ki Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan de sana da verir.
Niye biz kime verdi?
Bana veren sana da verir.
Ola sana oy verdi. Biz ona vermeseydi çıkar mıydı?
Kim?
Baştaki adam.
Sen nereye veriyorsun oyu?
Vallahi ona vermişim, billah ona vermişim.
Gene ver. Gene ver. Para verir.
Ne vereyim?